Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da enteresan bir olay yaşandı ve hala yaşanıyor. Fransa'da aile yardım fonundan yüzde seksen engeli olduğu için aylık dokuz yüz on dokuz euro yardım alan seksen yaşındaki bu kadının maaşı kesildi. Yetkililere gitti. Dedi ki ben doğuştan engelliyim. Doğumumdan beri sağırım, dilsizim, ayrıca zihinsel engelim var diyor. Maaşımı neden kesiyorsunuz diyor. Hayır diyor, siz bize zamanında evrakları vermediniz diyor. Durumunuzu gösteren, o nedenle biz sizin maaşınızı kesiyoruz diyor. Şimdi bunun üzerine bu kadın da Cumhurbaşkanı Macron'a mektup yazıyor. Diyor ki böyle böyle. Şimdi Avrupa'nın geldiği durumu bize çok güzel anlatan bir örnek olduğu için bunu anlattım size. Şimdi Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın ne kağıdı bitiyor ne küreği bitiyor. Ayrıca devletlerin, Avrupa ülkelerinin sosyal yardım politikaları artık son üç yılda öyle bir noktaya geldi ki adeta vatandaşına yardım yapmıyor. Vatandaşını dilenci yerine koyup ona sadaka veriyor. Bak, sadaka veriyor. Şu an Avrupa'da yapılan yardımların adı yardım değil, sadaka. Bakın, emekliye yirmi beş otuz yıl çalışmış bir kişiye altı yüz yedi yüz euro ortalama maaş veriliyor Avrupa'da. altı yüz yedi yüz euro bakın. Almanya en çok vatandaşımızın bulunduğu ülke Almanya. Almanya'da en düşük maaşı alanlar Türkler. Çalışanlar içerisinde de en düşük maaşı alanlar Türkler. dört yüz euro emekli maaşı olan var. beş yüz altı yüz euro emekli maaşı alan var. Şimdi Avrupa'daki sosyal yardım politikaları kökten değişmek zorunda. Emekli maaşı mantığı tamamen değişmek zorunda. Çalışanların maaşlarından kesilen yüksek vergi politikası tamamen değişmek zorunda. Bakın, en düşük emekli maaşı bugün Avrupa'da net iki bin euro olmak mecburiyetindedir.
Emeklilerin en düşük maaşı bin beş yüz euro olmak zorundadır. Evet arkadaşlar, bu bir gerçek. Artık eski Avrupa yok. Hayat daha pahalı. Bakın şu anda Avrupa'da çalışanların, emeklilerin, sosyal yardım alarak geçinmek zorunda olan insanların birinci gündemi ne? Faturalar. İkinci gündem kira. Kiralar çıldırdı. Faturalar çıldırdı. Vatandaş, çalışan bir kişi almış olduğu maaşının en az yüzde altmışını kiraya ve faturalara harcıyor. Bak, kiraya ve faturalara yüzde altmış. Geriye kalan yüzde kırkıyla da geçinmek zorunda. Bundan üç yıl önce bu barınma ihtiyacı dediğimiz giderler sadece yüzde kırktı. Bak yüzde kırk. Şimdi en az yüzde altmış. Almanya'ya bakıyoruz. Bakın. Özellikle büyük şehirlerde, kalabalık şehirlerde ev bulabilmek mucize. Ev var da parası olana var. Evinden çıkmak zorunda olan, çocuğu evlenen, ev tutmak zorunda olan, öğrencisi olan, buralarda bir oda, bak ev demiyorum, altı yüz yedi yüz eurodan aşağıya yok. Büyük şehirlerde özellikle durum daha kötü. Şimdi devleti yönetenler anlamıyor. Diyor ki biz size yardım veriyoruz. Bak anlatıyorum. Yardımların geldiği nokta bu. Yani sadakaya dönmüş vaziyette. Arkadaşlar şu anda bir emekli altı yüz yedi yüz euro alıyor ve eğer sosyal yardım almıyorsa geçinme şansı yok. Sıfır. Aç. Ben bunu anlatınca, Avrupa'daki durum bu deyince bazı izleyicilerimiz bana kızıyor. Diyorlar ki ya Fatih Bey öyle bir şey yok. Bizim bir elimiz yağda bir elimiz balda diyenler var. Bir de yapılan bir hata var. Türkiye ile kıyaslıyorlar. Arkadaş, Türkiye ile Alman ekonomisi, Avrupa'nın, Fransa'nın, Hollanda'nın ekonomisi kıyaslanır mı ya? Biri nereye, biri nereye? YouTube'da falan görüyorum. İşte vatandaşı, işte market fiyatları, bilmem ne fiyatları, Türkiye'de bu falan. Bu arkadaş saçma. Almanya ekonomisi dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi. Sen kalkıyorsun bununla Türkiye'yi kıyaslıyorsun. Yapmayın arkadaşlar. Kalkıyor diyor ki biz Almanya'da keyfimiz yerinde. Ya Allah daha iyi etsin. Onun için konuşuyorum ben zaten. Ben Avrupa'da yaşayan ya da yurt dışında yaşayan vatandaşımızın tüm haklarını almaları için burada gırtlağımı patlatıyorum. Kamuoyu oluşturuyoruz, anlatıyoruz. Bilinç oluşturuyoruz. İnsanlar haberdar oluyorlar. Ben kötü olsun diye anlatmıyorum ki. Ama kalkıp Türkiye ile kıyaslarsam Almanya ekonomisini saçma bir durum çıkar ortaya. Ben şunu mu söylüyorum? Ya Türkiye'de her şey dört dörtlük mü diyorum? Böyle bir şey yok. Bir de izleyenlerin bir kısmı videonun azıcık bir kısmını izliyor, tamam diyor, bu adam bunu söylüyor. Ne dediğimi bile bilmiyor.
Arkadaşlar şu an Avrupa, daha doğrusu tüm dünya yeni bir dünya düzeninin içerisinde bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Siyasetçilerin, devleti yönetenlerin bunu kabul etmesi gerekiyor. Maaşlar artacak, sosyal yardımlar artacak, başka yolu yöntemi yok. Şimdi geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, iki bin on dokuz yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. E bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri üç dört bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu. üç bin euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. beş bin vererek de emekli olan da var. on binde, on beşte, yirmide, yirmi beşte. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali üç bin ödüyor. Veli'nin durumu farklı, beş bin ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan.
Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euroya bakın. Sadece yüz yirmi euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, S G K'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda yedi sekiz bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde doksan yüz bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay yedi sekiz bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık yüz bin lira para yatıyor bankadaki hesabına.
Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece yüz yirmi euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Yani iki kişi normalde iki yüz kırk euro ödemesi gerekirken sadece yüz seksen euro ödeyecek. İki kişi yüz seksen euro, tek kişi yüz yirmi euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine yüz yirmi euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. yüz seksen euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. yüz yirmi euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz? Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.